Merhaba arkadaşlar. Şimdi komik ve güzel üçüncü bölümümüze geçiyor köyümüzün.
Bakalım.
Ama gerçekten komik ve güzel bir köy. Ama acayip komik bir köy. Komik demeyeyim de acayip bir komik. Dikte. Day day.
Night. Day yapmayacağım. Biz de uyuyacağız. Sabah olduğunda yanımızda kalkar çünkü adam.
O hiç uyumuyor ki Kürşat. O iş adamı.
Uyumuyor he Alperen. İş adamları uyumaz mı Alperen?
Bir şey diyeceğim. Onun yatağı nerede o zaman? Hayır, girmesin adam.
Hadi yatalım.
Şuraya yatak koy. Ha, arka tarafına. Evet, evet böyle. Hayır. Evet. Hadi yatalım.
Kendisi uyanacak arkadaşlar.
Oh, evet.
Evet. Sabah oldu.
Şimdi evimizi kırak şimdi. Evet, onu kır. Ağlayacak. Onu evime verecek değilim ya ona. Şimdi biz bence evimizi yapmaya başlayak. Kürşat he?
Ev değil de işte şeyci var ya, demirciyi bulmalıyım.
Ha, orada işte.
Demirci illa bulmalıyım. Pazarlık edeceğim de.
Ha, evet bu.
Bu mu? Bu.
Hı hı. Evet, bu başka bir şey.
Böyle yapalım. Ama olmuyor arkadaşlar. Herkes bize bakıyor. Bakmayın. Bakmayın ya.
Yoksa ağızlarınızı kırarız.
Dur. Madenci. Koş.
Hadi madenci abi, bize en güzellerinden ver. Hadi madenci abi. Hadi abi.
Ah.
Hadi madenci.
Ne oldu ya? Oyunumuz mu çöktü? Bana mı öyle geliyor?
Yok, çökmedi, hareket ediyor lamalarımız. Madenci çöktü. Demirci abi çöktü bence. Hay deyip duruyor. Ben sana merhabayı gösteririm.
Hay mı dedim, merhaba mı dedi Alperen.
İşte hay merhaba demek değil mi?
Evet.
Bu takıldı.
Takıldı bu. Yok, biz takıldık bence. Yok, biz takılmadık. Allah Allah.
Ha, takıldı derken şu anlamda.
Neyse hadi.
Buraya takıldı. Şuraya.
Bence de hadi kurtarak.
Ayağı da takıldı.
Bu şapşik havada geziniyor.
Hadi biz yeni bir adam. Ay ay çok tatlı, çok tatlı.
Çok tatlı diye öldürecek değilsin ya tavşancağızı. Hadi şunu yap da golemi çağıralım. Golem geliyor. Golem geliyor Kürşat.
Bak herkes toplanacak.
Bak evlere giriyorlar.
Bakalım.
Hadi golem gelme lütfen.
Evet, bir hakkımızı azalttı. Kim olduğunu bilemiyorum.
Yok, hakkımız azalmamış.
Fıt diye ses çıktı ya Alperen. Allah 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 Allah.
Biz adamın yerini bırakmıştık ya Kürşat. Adamın kuarslarını almıştık ya. Golem geliyor. Bence. Abi golem mi gelecek?
<laughs> Diye ağlıyor Alperen bence.
Dur, beyaz bir şey var.
<laughs>
O olabilir mi? Golem.
Bak.
Kızıl derili. Ha, trade yapabiliyorum.
Yok, kaçma kaçma. Ya vurmak istememiştim.
Bir de kapıyı kapart biz hızlı gelmeyek diye yaman ya.
Yaman bunlar. Yaman köylüler. Çok yamanlar hem de.
Mavi yatak görsem çok hemen alırım.
Ama bu üzülüyor buradaki adam.
Heh.
<laughs>
Dibi. Ay buna yazık ya, orada kaldı. Artık canavarlar yer onu.
Bakalım. Yap yap. Kesinlikle yaparım. Bitti. Adamın şeyi bitti. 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 <laughs> Hepsini bitirdim.
Hadi Kürşat biz kendimize zümrütten ev yapak. Korunuruz işte. Hadi öl sen.
Öldüreceğim ya. Allah Allah.
Bütün adamları öldürek sadece biz kalmayak da eğlencesi.
Doluş.
Şu ölsün ölsün.
Şunu öldürmek istiyorum.
Ama yazık ya. Ölmüyor, bir şey olmuyor. Ha artık zombiler de yanından geçebilir. Ama hiçbir şey yapamazlar.
Bak bu da dondu. Ama herkes şey.
Şu zili çaldıktan sonra hep değişik şeyler olmaya başladı. İçim ürperdi yani. O kadar.
Ha, bu belki dondurma özel gücü vardır bunun. Hı?
He Alperen ya. Bu eve sinir oldum ben ya.
Kim açtı o kapıyı? Kapat, kapıyı kapat.
Ha, dur şu çiftçiden gün şeyler alabiliriz.
Buğday mı? Hadi ya. Ha, trade. Au.
Koş koş.
Bu da hızlı koşuyorlar bunlar da. Öf.
Alacağım. Alacağım hadi bakayım. Sen benden kaçamazsın. Ben senden. Oo.
Git ya.
Yok ya.
Tarım arazisi bulduk işte Kürşat, iyi değil mi?
Allah Allah. Çiftçi ya güzel.
Garfield koymuşlar çitin üzerine. Kedi koymuşlar.
Bakalım. Güzel mi? Güzel. Değişir mi? Yani güzel.
O kadar da güzel değil ki.
Bitti.
Olmuyor.
Olmuyor bakalım.
Onu demedim. Yeter yeter.
Bitti. Bitti. Şimdi bu yok. Bitti. Bu da bitti. Evet. Hı hı.
Kedilerin yanına gitsene.
Şimdi öldür.
Bir tane kedi yani alak mı bir tane kedi hadi.
Evet. Hı.
Hadi bir tane kedi alak.
Aa, çitini. Ay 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 çok tatlı. Kedi şeyi alamıyorum.
Ne?
Bu ne?
İnşallah kovan değildir. Boş ver boş ver. Deli kedi.
<laughs> Alperen çok komik söyledin. Dur bunlar nasıl kırılıyordu? Hızlı.
Tarım arazisini yerle bir etmiş de biliyorum tarım arazisi.
Buralara falan yaparız evimizi.
Dur verir misin bir Kürşat?
Tamam Alperen. Şunları da kırayım.
Kedi yumurtası alacağım da kedi öldürür.
Kedi yumurtası alınıyor mu ki? Alınmıyor gibi de geldi.
O zaman şeyden alak. Entanevere gidip.
Tamam Alperen. Senin için yaparım. Kedileri biraz seviyor da kardeşim.
Köpek de koyabiliriz. Köpek çünkü korumacı olabilir değil mi?
Evet hı. Akıllıca.
Ama bir de kedi. Süt falan koymalısın. Kediyi evcilleştirmek için.
Dolu. Şimdi enterneverimize gidelim. Düzenleyelim. Evet dolmuş. Düşündüğüm gibi dolmuş.
Hadi şeye koyalım. Bir game mode çekelim.
Evet game mode çek. Biraz da şey al. O madenci var ya, onu çok merak ediyorum arkadaşlar. O madencide çok güzel şeyler vardı da işte dondu. Delirdi adam, delirdi o kadar. Herhalde öldüre öldüre bir şekil oldu. Yeminle çok üzülüyorum onun için ona. Şimdi zümrüt bulacağım.
Dur ben kedi yazayım.
Zümrüt 2 tane 3 tane falan alalım.
Dur şu ne?
Doldu ya.
Şu ne?
Yok, önemli bir şey değildir.
Kedi yumurtası mı alacaksın?
Burada.
Kedi yumurtası.
Cat. Hı hı.
Yok ya, zor yolundan alma. Cat yazarım o kadar.
Cat yaz. Evet. Cat. Cat ben de yazacağım. Cat. Cat.
Ne? Altın kedi mi yoksa?
Spawn.
Spamcat.
Bence bu normal kedi.
Zaten o kedi değil.
Ay, çok tatlı, çok tatlı.
Ne yapıyorsun ya?
Ay yavru, yavru. Ay çok tatlı. Bana bak, bana bak, bana bak. Yemek hemen süt, süt. Yavru kedi doğdu.
Dur, milk var mı?
Milk.
İnşallah vardır.
Dolu yapacağım. Milk var. Evet var milk. Kovadan var. Evet. Hı hı. Dolu yap Alperen, dolu. Milk milk.
Yavru kedi.
Et vermeliyiz, et et.
Dur.
Et kesin et.
Evet. Heh.
Küçük biftek de olur. Balık. Heh, balık. Balık alalım.
Uf, kediye koy.
Bir tane daha kedi alak. Dolu yapak kedilerden. Evet değil mi?
Hı hı. Ama köpek yiyor anca yemek.
Cat.
Dur ben yazayım.
Cat.
Dur şu ne? Şu ne? Kedi haritası mı yoksa?
Bakalım bu neymiş? Ben de bunu.
Kötü bir şey bu. İntikamcı çağırdık biz.
Abo. Dur kılıç.
İntikamcı çağırdık yanlışlıkla ya. Hemen ölüyorlar değil mi?
Evet bazen vuruşlan ölüyorlar iki.
Aynen. Öldürek intikamcıları, kedilerimizi öldürür yoksa.
Alperen var ya, kedileri yemin ettim çok seviyorum. Belki kediler öldürür normal. Kedi keye. <laughs> Doktan da koyalım.
Köpek koyma, öldürür kedileri.
Doğanın gereği bu. Dog.
Dur belki vardır başka yerde. Hah, burada olabilir yumurtalar. Yok, yumurtalar buradaydı.
Kesin burada.
Dog şu olabilir. Yok kutup ayısı. Kurt.
O.
Şip. Şu ne? Aa, papağan o. Rabbit. Lam. At.
Donkey'dan.
Eşek.
<laughs> Burada canavar kısmına geldik. Alperen canavar kısmına geldik. Yok tamam hadi.
Kurt var işte.
Kurt yaparız. Olur tamam.
Ben yazayım kurt.
Hayır Alperen işte şu kısa yoldan yapalım.
Şu. Evet. Onun yanındaki wolf.
Polar bu. Ay. Koyun. Adam kurtlar. Bizi bunlar korur.
Yavru çıktı. Ay çok tatlılar. Ya o yavru.
Bunlar bizi korurlar. Bak şimdi. Balar çağıracağım. Bakın bakın bak.
Ne çağıracağım?
<laughs> Öldürür.
Aa, öldürür. Kutup ayısı öldürür.
Olsun. Olsun, doğada özgürce yaşarsın.
Bura köy, kurt ve kedi köyü artık. Dur kurtlardan bir yemek vereyim kurtlar için.
Evet, bir yemek verek. Çünkü et yemeleri oluyor.
Kedileri yedi.
Bismillah.
Kedi yedik de biri öldürdüklerinde ölmüyor. Kedi öldürdü. Ha, beslemek vardı.
Bak bizden de bekliyorlar.
Biz bir gidelim, o bizim yanımıza gidiyor.
Ve bugünlük bu kadar. Süper Gamer İkizler kanalında
Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.